Herkese merhabalar arkadaşlar. Yine Sapanca'dan merhabalar. Ee, şu an bir hamam inşaatı içerisindeyiz. Bu hamam inşaatının e, duvarlarını, ana duvarlarını ProBoard diye tabir ettiğimiz yüksek mukavemete sahip e, X P S malzeme olarak tabir edebiliriz. Bunlarla e, oluşturacağız. E, bu malzeme e, çok yüksek mukavemete sahip, eğilme kırılma mukavemetine sahip. E, bunun amacı sıvı tesisatımızı ve diğer tesisatlarımızı gizleyebilmek, e, kolay bir şekilde inşayı hızlı ve kolay bir şekilde paket olarak inşayı sağlayabilmek ve e, sıvaya ve kaplamaya düzgün bir yüzey oluşturabilmek. Aynı zamanda izolasyon için de dahil olmak üzere. E, şu an e, burada kurmuş olduğumuz bu tek sıra altmış santim yüksekliğindeki e, ProBoardlarımız baza olarak tabir ettiğimiz e, alt ano olarak e, düşünebilirsiniz. Bu malzemeler e, yukarı doğru devam edecek olan duvarların başlangıçtaki e, işaret noktaları gibi düşünün. E, bu noktalar, bu sıralar e, düzgün bir şekilde düzgün bir duvarın yukarıya doğru devam etmesini, şaklinde olmasını sağlayacak. E, bunlar Flex Mortar diye tabir ettiğimiz Master Til F L X yirmi dört adlı yapıştırıcıyla yapıştırıldı, sabitlendi. Evet, bunların arkasında bu şekilde boşluklar var. Diyeceksiniz ki mermer ya da başka türlü kaplamaları e, bu köpük nasıl taşıyacak? Başta söylemiştim, yüksek mukavemete sahip. Ayrıca e, bu duvar arkasındaki boşlukları karkas sistemiyle destekleyip karkas yukarı doğru devam edecek. dört elli yüksekliğinde bir e, tavan yüksekliğim kotum var. Karkas sistemi oluşturulacak. E, şu an karşı tarafta gördüğünüz gibi bir kırım işlemi yapılmış durumda. E, bu kırım işlemi e, duvarda gönyesizlik olduğu için, şakülsüzlük olduğu için kullanacağım e, ProBoard'ların düzgün yukarı çıkmasını engellediği için bir tıraşlama kırım yapıldı. E, onun dışında sıvı tesisatlarımızda şu an e, herhangi bir izolasyon malzemesi yok. Bunun sebebi şu an hala test edil-, test ediliyor olması. Ara sıra e, akıntılar, patlaklar oluşuyor. Zaman zaman basıncı arttıra, arttırarak giden bir test yöntemi var. Evet, şu an hamamımızın e, orta kısmında sekiz tane kolon olacak. E, bu kolonlar üç milim kalınlığında dörde dört profillerle oluşturulacak olan e, kolonlar. Kaplaması cam takviyeli polyester dediğimiz C T P ile tanımladığımız e, malzemeyle yapılacak ve üzerine e, belli bir kota kadar mermer çıkacak.
Orta kısımda bir göbek taşımız ve kolonların sekiz tane kolonun yukarıda birleşmesiyle oluşan bir e, kubbemiz oluşacak. Bu kubbenin de e, ana malzemesi yine cam takviyeli polyester olacak. E, bunun sebebi cam takviyeli polyesterin uzun ömürlü olması, esnek ve kırılmaz olması ve dayanıklı olması, suya ve neme dayanıklı olmasıdır. E, şu an e, bu şekilde şapın içinde sonradan bizim e, karkaslarımızı oluşturduktan sonra şapın içinde kalması için e, işveren tarafından yapılan e, şaptan önce kalıp sistemi oluşturuldu. E, kalıp sistemi ve fiş sistemiyle e, buraya profillerimiz konulmak için ha, ha, hazır hale getirildi. Şu an e, tesisat giderlerini görüyorsunuz. Bu tesisat giderleri ellilik pimaç dediğimiz e, pimaçlarla elli yani elli milimetre çapındaki pimaçlarla oluşturulan e, gider hatlarıdır. Burası erkek kese odası olarak geçiyor. Burada iki tane yatağım olacak yetmiş santim yüksekliğinde. Bu yataklarda elektrikli ısıtma ve mermer kaplama olacak. Ee, kese odası yapacağız buraya da. Bu tarafta vişi odası olarak geçiyor. Vişi dediğimiz şey şudur. Ee, kişi yatağa uzanır. Üzerinden e, tazikli su ve e, serpme su şeklinde bir e, iyotlu tuz gönderilir. Bu da vücutta rahatlamaya e, sebep olur. Spa katında bu şekilde şu anki inşaat alanımızın durumu böyle. İyi günler, selamlar.